İmzalandı. Peki bundan sonra ne olacak? Ekonomik olarak büyümekten bahsediliyor. Askeri meselelerden bahsediliyor. Konuklarım olacak HT 360'ta Profesör Doktor Ali Tekin ve Profesör Doktor Hüseyin Bağcı. Hoş geldiniz efendim HT 360'a. Selamlar.
<clears throat> Selamlar, iyi akşamlar.
Merhabalar.
Selamlar. Hüseyin Hocam, sizi görüyorum. İlk sizinle başlayayım. Şimdi Trump'ın açıklamaları üzerinden belki yola çıkabiliriz ama anlaşmanın maddelerine de şöyle bir baktım. Onları da böyle step step gitmek isterim. ABD'ye borç yükümlülüğü yok, askeri yardım garantilendi dedi. Öncelikle askeri yardım garantilendi ne demek? Onu bir öğrenmek isterim ve anlaşmanın her iki ülke için daha fazla ekonomik büyümeyi teşvik edeceği bir ortam yaratması hedefleniyor deniliyor. Açıklamalarda bu da var. Nasıl bir büyümeden bahsediyoruz Ukrayna için?
Birincisi Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya olan askeri yardımı konusunda Trump yönetiminin ilk başlarda farklı yaklaşım vardı. Savaşı bitireceğiz, barış gelecek şeklinde bir yaklaşım vardı. Ama bu son Vatikan'daki görüşmeden sonra çok önemli bir sapma yaşanıyor Amerika'nın pozisyonunda, Trump'ın pozisyonunda. Yani Rusya'ya güvenmeme üzerine kurulu bir politikaya dönüştü. Kendisinin Rusya tarafından aldatıldığını düşünüyor. Bu özellikle Batı medyasında çok vurgulanan bir görüş oldu. Ukrayna'ya silah yardımlarının hava sistemleri dahil olmak üzere sağlanması tabii ki Amerika Birleşik Devletleri açısından önemli. Çünkü hemen sonraki sorunuzla bağlantılı. Yani bir borç yükümlülüğü yok ama bu madenlerin Amerika tarafından işletilmesi, yönetilmesi tabii ki Ukrayna'ya hem ülkenin altyapısını yeniden yapma, diğer taraftan ticari ilişkilerini geliştirme ve Amerika'nın ekonomik ve askeri güvenliğini sağlama. O nedenle Ukraynalılar bundan çok memnun. Bazı Avrupalı siyasetçiler bundan memnun değil. Onlar da Amerika'nın çok fazla Ukrayna üzerinde baskı kuracağını, Ukrayna'yı kendisi yönlendirip şekillendireceği konusunda endişeleri var. Ama siz de okudunuz, zaten anlaşmada da gözüküyor. Ukraynalılar bundan memnun. Yani Zelenski memnun, anlaşmayı imzalayan Başbakan Yardımcısı memnun. Şu anda alan razı, veren razı bir politika var diye düşünüyorum.
Söyleyebiliriz. Ali Hocam, şunu sormak istiyorum. Mesela bu Rusya'ya karşı bir tavır mı? Yani biz mesela Rusya-Ukrayna savaşını bu anlaşmayla beraber nereye koyacağız? Artık daha hızlı çözümlenen bir şeyden mi bahsediyoruz? Yoksa burada düğümün biraz daha karıştığını söylemek mümkün mü? Mesela Rusya ne yapar böyle bir anlaşma karşısında?
Evet, hatırlarsanız Putin hemen bir karşı öneri yaparak bizde çok daha fazla maden var, birlikte işletelim demişti.
Evet.
Sanıyorum Trump'ın bu iş adamı yönünü dikkate alarak Ukrayna'dan dikkatini uzaklaştırmak istemişti Putin. Ama görünen o ki Ukrayna gerçekten oldukça başarılı bir diplomasi de yürüttü ve çok başlangıçta çok...
Ali Hocam, merak ettiğimden soruyorum. Başarılı bir diplomasi mi yürüttü yoksa Putin anlaşılamamazlığı, anlaşmamazlığı mecbur mu kıldı Trump'a?
Tabii ki. Şimdi aslında şöyle, yani başından beri objektif gözlemci olarak baktığınız zaman aslında Putin'in anlaşmaya çok da taraftar olmadığı belliydi. Ama bir şekilde Trump ve yanındaki yöneticileri, danışmanları aslında anlaşmaya Putin'in sıcak bakacağını ama Ukrayna'nın sıcak bakmadığını düşündüler. Bunu düşünmeleri için de aslında gerçekçi bir sebep de yoktu. Ama biraz önce Hüseyin Hoca'nın da bahsettiği gibi özellikle son dönemde bu Vatikan'daki görüşme de dahil olmak üzere aslında burada ayak süreyen tarafın Putin olduğu ortaya çıktı. Hatırlarsanız Amerika Suudi Arabistan'da bir aylık bir ateşkes önerisi yapmıştı. Ukrayna bunu kabul etti ama Rusya bunu kabul etmedi. Ayak diredi. Bu da gösterdi ki aslında burada anlaşmaya sıcak bakmayan taraf Putin. Ama bağımsız gözlemciler zaten bunu tahmin ediyordu. Bu da sanıyorum ki Trump'ı yavaş yavaş farklı bir pozisyona getiriyor. O da şu, Trump bu savaşı bir günde çözeceğini söylüyordu. Bunun olmayacağını gördü, anladı. Tabii bir gün o metaforik bir şeydi belki ama kısa vadede bunu çözemeyeceğini, hatta orta vadede çözemeyeceğini hissetti ve yavaş yavaş pozisyonunu değiştirmeye başladı diye düşünüyorum. Çok ilginçtir. Dün Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb bir açıklama yaptı ve dedi ki Putin'i uyarıyorum, Trump'la bu şekilde oynayamazsınız, zararlı çıkarsınız dedi. Stubb aslında Putin'le sık sık görüşen, Zelenski'yle her gün görüşen, Trump'a da oldukça yakın bir figür. Belli ki burada Trump artık Putin'in burada gönülsüz olduğunu, kendisinin de bir miktar kandırılmış olduğunu düşünüyor. Şimdi bu tür güçlü adam pozunda olan liderlerin şöyle bir özelliği var. Bir el uzattıkları zaman, o el tutulmadığı zaman bunu kişisel olarak algılayıp radikal değişikliklere gidebilirler. Putin de bunlardan birisi.
sanıyorum burada aldatıldığını düşünmeye yavaş yavaş başlamış gibi gözüküyor. Dolayısıyla bence ibre Ukrayna'dan yana, Ukrayna'ya Amerikan askeri yardımı hızla artırılırsa hiç şaşırtıcı olmaz.
Trump olacak, Putin değil.
Peki şunu sormak istiyorum Hüseyin Hocam. Şimdi maddelerden böyle dikkat çeken birkaç tane başlığı aldım ben. Diyor ki anlaşma Ukrayna Anayasası'yla uyumludur ve Avrupa entegrasyon rotasını değiştirmemektedir. Arkasına Avrupa'ya alan bir Ukrayna'dan bahsederken şimdi arkasına ABD'yi alan bir Ukrayna'dan da mı bahsediyoruz? Bu Rusya-Ukrayna savaşını nasıl etkiler? Zaten AB arkasındayken çok sonuç elde edemeyen bir Ukrayna. Evet, uzunca yıllar direnebildi belki ama zor bir Ukrayna var karşımızda. Trump'la beraber neye evrilecek bu durum?
Sağ olun Dilek Hanım. Öncelikle Ali Bey, Ali Hocam'ın yanlış anlaşılmaması için izleyici tarafından söyleyeyim. Trump, Putin değil, Trump olacaktı kandırıldığını düşünen.
Son cümlesi. Evet.
Yani izleyici
Ha, pardon.
<laughs> Son cümlesine müdahale.
yanlış bir sonuca varabilir.
Evet.
Onu yaptıktan sonra şimdi zaten Biden yönetimi Ukrayna'ya yardım ediyordu. Hatta Biden Amerikan askerlerinin olmadığı bir başka ülkeye savaş esnasında giden ilk cumhurbaşkanı olarak da tarihe geçti.
Evet.
Burada asıl Amerika-İngiltere desteği tabii çok önemliydi Avrupa'dan öteye. Şimdi Trump'ın politika değişikliğini bekliyordu. Yani söylediği politika değişikliği yapacağını zannediyordu. Ali Hocam da gayet güzel anlattı o dönüşümü. Çok güzel yorumladı. Ben de katkı sunayım. Bence de özellikle Donald Trump'ın bu son görüşmeden sonra, Vatikan'daki görüşmeden sonra ve Suudi Arabistan'daki görüşmelerden itibaren Rusya'nın geri adım atmaması, sürekli sivillere yönelik saldırılarda bulunması hem Trump yönetiminde hem de Avrupa'da zaten Vladimir Putin'e güvenilmeyeceğini söyleyen siyasal söylemin Amerika tarafından da şu anda anlaşıldığı gözüküyor. Ben bu noktadan sonra Trump'ın Putin'le görüşürken çok daha sert söylem takınacağını düşünüyorum. Ali Hoca çok güzel söyledi. Bu gibi güçlü adamlar ellerini uzattığı zaman eğer karşı taraf kabul etmiyorsa o egoları çok fazla ön plana çıkar. Donald Trump'ta da biz bunu yaşıyoruz şimdi ve ben Donald Trump'la Vladimir Putin arasında gerginlik bekliyorum. Zelenski ile yaşandı, bitti. Zelenski anlaşmayı imzaladı. Deyim yerindeyse günü kurtardı ve Amerika ile Ukrayna arasındaki en önemli bence gelişme Dilek Hanım, Amerika'nın Hava sistemleri dahil olmak üzere. Yani Ukrayna'ya silah yardımına devam etmesi. Almanlar mesela Taurus füzelerini verip vermemekte hala düşünüyorlar. Ama bu açıklamadan sonra mesela yeni Almanya Başbakanı Merz'in altında göreve başlayacak. Taurus füzelerini de verme ihtimali Almanya'nın daha fazla artmaya başladı. Taurus füzelerinin de özelliği Rusya'nın herhangi bir noktasına saldırı amaçlı yapabilecek, yani saldırı yapabilecek ve zarar verebilecek füzeler. O nedenle bugüne kadar Ukrayna savunmadaydı. Şimdi saldırıya geçme şansı var. O nedenle bence zorlanacak taraf olan Vladimir Putin. Yani zaten siz de söylediğiniz Medvedev'in açıklaması da bunun bir göstergesi. Yani onlar da Amerika'ya yavaş yavaş güvenmemeye başladı. Ama güvensizliği yaratanın Vladimir Putin saldırılarıyla sivillere yönelik olarak özellikle son birkaç haftada özellikle hatta dün bile çok sayıda insan yaşamını yitirdi. Bu açıdan Amerika'da keskin bir dönüş olacak. Yani Donald Trump'ın Ukrayna üzerine yaptığı baskı şimdi azalacak. Anlaşma da yapıldı. Garantileri de verdi. Top şimdi Vladimir Putin'de. Eğer o anlaşmaya yanaşmazsa zor.
Ama mesele Hüseyin Hocam, ama mesele bu savaşı bir günde bitiriminden çoktan çıktı. Öyle değil mi?
Çıktı. Tabii tabii.
Evet.
Doğru.
Yani biz Rusya-Ukrayna savaşını öyle bir günde bitirilemeyeceğini şu anda gördük.
Çıktı. Tabii.
Netleşti.
Ama kimse de bitirebilecek diye düşünmüyordu zaten.
<laughs>
Sizin de programlarınızda konuştuk.
Şüphesiz, şüphesiz öyle ama böyle bir iddiası vardı diye.
Bunlar tabii siyasal söylemler vardı. Doğru vardı ama uygulanması çok zor tabii.
Şimdi olmadı. Şimdi Ali Hocam, ben böyle biraz anlaşmanın maddelerine baktım. Mesela şöyle diyor, Ukrayna tam mülkiyeti elinde tutuyor. Neyin nerede çıkarılacağını belirleme hakkı var Kiev'in. Anlaşmada yer alan mesela toprak altını devlet malı olarak kabul ediliyor. Ulusal şirketlerin korunması söz konusu. Yani şirketlerin yasal kayıtlarının sınıflandırılmasında herhangi bir değişiklik yok. Bu önemli bir madde. Bir de diyor ki ABD'nin Ukrayna'ya daha fazla yatırım çekme yükümlülüğü var. Bunlar da önemli. Siz böyle baktığınızda anlaşmanın maddelerine daha çok böyle Ukrayna'nın korunduğu gibi mi algılıyorsunuz? Yoksa eşit şartlarda bir dağılımdan mı bahsediyoruz burada? Kim kazançlı aslında?
Şimdi
Onu sormak istiyorum.
elbette bu soruyu yanıtlarken bu anlaşmanın ilk versiyonlarını da, daha doğrusu ilk taslaklarını da göz önüne almak gerekir. İlk taslaklarına baktığımız zaman neredeyse Ukrayna'nın kapitülasyonlarla Amerika'nın eline geçmesi gibi bir durum söz konusuydu.
Ama son haline baktığımız zaman gerçekten Ukrayna'nın hemen hemen ısrar ettiği her konuda başarılı bir sonuç aldığını görüyoruz. Sadece bir konuda başarılı olamadı ama bu zaten beklenmiyordu. O da şu, bu anlaşmanın da bir parçası olarak Amerika'nın Ukrayna'ya güvenlik garantileri vermesini bekliyordu Ukrayna.
Evet.
Evet. Ama Trump başından itibaren bunu yapmam demişti. Ama aslında o güvenlik garantilerine doğru giden yolda bir adım da atmış olduğunu söyleyebiliriz. Değerli hocam da katılacaktır muhtemelen. Yani Amerikalıların Ukrayna'nın geleceğine yatırım yapıyor olması, Amerikan firmalarının oraya gidecek olması, bütün bunlar aslında Ukrayna'yı Rusya'ya karşı da muhtemelen koruyacaktır. Ama tabii bu daha garanti altına daha kesinleştirilmiş bir şekle girebilir.
Ama maddelerde var, öyle değil mi hocam? Yani diyor ki daha fazla yatırım ve teknoloji çekmeye yardımcı olmakla yükümlü kılıyor.
Evet.
Madde bu.
Evet, yani o
Washington'ın Kiev'e.
Evet, tam destek, tam destek.
tabii o
Tam destek.
evet biraz belki hani iyi niyet kelimeler olarak oraya girmiş olabilir. Ama şöyle bir şey var, yani gerçekten aslında minerallerin ötesinde bir anlaşma bu. Aynı zamanda doğal gazı ve petrolü de içerdiği gibi altyapı yatırımlarını da içeriyor.
Tabii.
Ve hatta onun da ötesine giden bir takım yönleri var. Dolayısıyla bu bir nevi Amerika'nın koordinasyon, Amerika ve Ukrayna'nın ortak koordinasyonunda aslında bütün dünyadan yatırımların çekilebileceği bir durum gibi gözüküyor. Yalnız orada çok ilginç bir şey var. Amerikan Hazine Bakanı dedi ki bu savaşta dedi Rusya'ya askeri yardım yapan ya da bu savaşı finanse etmesine yardımcı olan ülkeleri ve aktörleri dedi kesinlikle dedi burada yeniden yapılanma sürecine dahil etmeyeceğiz dedi.
Evet.
O çok ilginçti.
Evet.
Ve sürekli olarak şeyden bahsediliyor. Yani Amerikalı şirketlerin bu yatırımları yapmasından bahsediliyor ama ben orada
Bir de zaten vergi garantileri de var hocam. Öyle bir durum da söz konusu. Yani evet.
iki ülke de vergi uygulamayacak buna.
Evet.
Evet. Yani bence aslında Ukrayna için çok iyi bir anlaşma bu. Bir sebebi de şu.
Hı hı.
Ukrayna biliyoruz ki özellikle yolsuzluğun çok olduğu, altyapının çok parlak olmadığı, yeni teknolojilerin olmadığı bir ülke. Şimdi Amerikan sermayesi ve onun da çevresinde belli ki Ukrayna'nın sempatiyle baktığı ülkelerden gelen yatırımcılar da orada yer alacak. Muazzam bir sermaye akışı olacak. Hele ki Avrupa Birliği ile olan bu üyelik süreci de eğer düzgün bir şekilde ilerlerse, ki ilerlememesi için bir sebep yok gibi gözüküyor. Ukrayna gerçekten çok büyük yatırımlar alacak. Çok ileri teknoloji ile buluşmuş olacak. Özellikle bu yeraltı kaynaklarının yüzeye çıkarılması ve işlenmesi konusunda. Bir de tabii Doğalgaz kaynakları, petrol kaynakları, eğer bunlar daha da fazla üretilebilirse, eğer varsa bu kaynaklar, çünkü bazı kaynakların ne kadar olduğu konusunda bazı şüpheler var. Bu Avrupa için de yeni bir kaynak akışı olabilir diye düşünüyorum.
Olacak. Yani aslında Avrupa'nın da yararına bir anlaşma bu.
Şimdi kesinlikle. Şimdi çok özür dilerim, çok hocamın da vaktini almak istemiyorum ama bir şeyi daha söyleyeyim.
Buyurun hocam. Buyurun.
Şimdi burada Ukraynalıların özellikle bu egemenliklerini özellikle vurgulamaları, yani bu kaynakların ve toprağın, işte deniz kaynaklarının sahipliğinin Ukrayna'da olduğunu vurgulamaların başlıca sebebi öyle gözüküyor ki Ukrayna full egemen, tam egemen bir ülke olduğunu göstermek istiyor. Bu da şey bakımından önemli. Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde Avrupa Birliği egemenliği sakatlanmış bir ülkeyi almakta zorluk yaşayabilir diye o süreci kolaylaştırmak için bu oraya konmuş. Amerikalılar da bunu kabul etmiş gibi gözüküyor.
Yönetmenime bir sorayım. Kaç dakikam var hocam? Devam edebilir miyim sorularıma? Peki Hüseyin Hocam, siz bu anlaşmanın maddelerine bakınca gerçekten Ukrayna'nın kazanan pozisyonda olduğunu söyleyebilir misiniz? Ve eğer öyleyse şu ortada gördüğünüz görüntüden sonra nasıl buraya geldiler? Sadece diplomasi mi yoksa tamam Trump sıkıştı, Putin vesaire denklemi diyoruz ama nasıl bu kadar maddeyi yazdırabildiler kendi lehlerine?
Evet, bence de başarılı bir diplomasi oldu. Yani Rusya mı yoksa Amerika mı tercihinde tabii ki Ukrayna Amerika'yı tercih etti ve Amerika'yı yanına alarak da çok önemli bir kalkan kazandı Rusya'ya karşı. Yani Vladimir Putin'in bundan sonra işi daha zor. Çünkü ABD ile Avrupa Birliği birlikte Biden döneminde başlatılan bu yardımları devam ettirecekler. Yeni teknoloji verecekler. Ukrayna'nın altyapısını yapma konusunda Amerikan şirketleri deniyor ama bunun ötesinde Avrupalı şirketler de olacak tabii. Ve daha da önemlisi Lindsey Graham şöyle dedi, Trump'ın en önemli destekçilerinden, Rusya ile iş yapan firmalara bu konularda ambargo uygulayacaklar. Yani o nedenle aslında ucu bize de dokunacak bazı şeyler, detaya giremedim ama yani Türk firmaları da Ukrayna'da iş yapacaksa o zaman Rusya ile ilişkilerinde bir düzenlemeye gitmek gerekecek. Ama ben sonuç itibariyle Ukrayna'nın, yani Zelenski'nin o aşağılanma durumunun yaşandığı Beyaz Saray görüşmesinden sonra Vatikan'da yapmış olduğu görüşmede Donald Trump'ı o geçen zaman içerisinde kendi tarafına çekmeyi hem dünyanın hem de Vladimir Putin'in tavizsiz politikaları, savaşa devam etme politikalarının sonucu olarak inandırdığı kanısındayım.
Çektiğini. Peki şurada bir zorluk çıkmaz mı ilerleyen dönemlerde?
Yani başarılı.
Bu da son sorum olsun, sonra devam edeceğim. Yani bir anda diyoruz ya, Ukrayna arkasına AB ülkelerini aldı ve Trump var şu anda yanında.
Tabii.
Ama anlaşılamayan bir durum da var AB ile Trump arasında. Yani sık sık kafa tutan bir Trump var AB ülkelerine. İşte vergilerden bahsediyoruz, konuşuyoruz. Açıklamaları var. Ukrayna üzerinden köşeye sıkıştırmak, yeri geldiğinde bunu bir koz olarak kullanmak, ileride bunlar gündeme gelebilir mi?
Ben zannetmiyorum. Avrupa Birliği şu anda Amerika ile tekrar görüşüyor. Donald Trump politikalarından bu konuda da geri adım atacak gibi.
Peki.
Zaten eli çok yükseltiyor, sonra geriye doğru gidiyor.
Peki.
Avrupalılarla ABD arasındaki ilişkilerin çok daha kötüye gideceğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı ve Profesör Doktor Ali Tekin HT360'a değerli katkılarınızdan dolayı sağ olun efendim. Teşekkürler.
İyi yayınlar.
İyi akşamlar.
Devam edeceğiz. Bolu Kartalkaya'da 78 kişinin hayatını kaybettiği o facia ile alakalı, yangın faciası ile alakalı soruşturma devam ediyor. Yeni bir görüntü de ortaya çıktı. Yangının